Herkese merhaba arkadaşlar, eFootballgoats kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber e, yeni gelen e, içerikleri inceleyeceğiz. Bakalım kimler gelmiş e, P O T W'ye, işte Trendyol Süper Lig, bunlara bakacağız arkadaşlar. Bir de taktik videosu bu videoda olacaktır. E, biraz video uzun olabilir, yani beş altı yedi dakika olabilir. E, kusura bakmayın. Şimdi ekstradan hemen e, taktiği anlatayım sizlere. E, ekstradan dili İngilizce yapın arkadaşlar. Ne olursa olsun dili İngilizce yapın. Bu arada kanalımızda bu şekilde e, videoların devamı için e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Instagram, TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet, e, gelelim ilk başta paketler kısmına. E, hemen bir paketleri e, öyle çok uzun incelemeyeceğim. Üstünde duracağım arkadaşlar. Baktığımız zaman e, paketlerde bakın detayse e, baktığımızda hızlı kontratak seksen beş ve bu e, mesela dayanıklılığı artı bir veriyor arkadaşlar. E, Inter yani Milan. Pardon, Inter. Inter alınır mı? Alınmaz arkadaşlar. Bunlar hepsi para tuzağı, kesinlikle almayın. E, çünkü Santos Neymar paket olarak gelirse çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Benden size söylemesi. Bu da hızlı kontratak seksen beş. E, bu da e, kaymaya artı bir veriyor. Yani işte kayma. Artı bir kaymaya veriyor. E, top çalma yani. Şimdi gelelim Bayern Münih'e baktığımız zaman ha, şunun içerisine bir bakalım. Paket içerisine. Alınır mı? Mevcut oyunculara bir bakalım. Paket içerisine baktığımız zaman Rafael Leao var. E, Rafael Leao'ya baktığımız zaman bakın arkadaşlar e, değişmez değil. İstikrarsız. Kesinlikle almayın. Hiçbir yüksek seviye oyuncu yok. E, pişman olursunuz. Benden size söylemesi. Gelelim Thomas Tuchel'de. E, aktif oyunculara baktığımız zaman Upamecano, Harry Kane, Kimmich, Davies bunlar var. Tamam, çok güzel ama seviyeleri çok düşük. Bunları ayrı videoda inceleyeceğiz beyler, haberiniz olsun. E, açıkta seksen beş oynuyor. Bakalım fiziğe artı bir veriyor. Yani dayanıklılığa artı bir veriyor beyler. Haberiniz olsun. E, kesinlikle alınmaz. Bunların hepsi pay ama Messi paketi alınır. Messi paketini almayan varsa, yani Messi'niz yoksa yüz iki Messi'niz kesinlikle almalısınız. Gelelim P O T W paketine ve e, Trendyol Süper Lig paketine. Baktığımız zaman Livakovic, Ndombele, Angelino, e, Tait, Fred, Ziyech, Chamberlain, Ba, Eric Bailly, e, Holse ve Benkovic gelmiş. Bu arada e, Livakovic'in özellikleri güzel, yani refleksi falan olarak iyi gelmiş. Yani kaleciniz yoksa değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bakın arkadaşlar, yine söylüyorum. Galatasaray kadrosu kurmak istiyorsanız kesinlikle bu fırsat bu fırsat. Ha bak üç tane oyuncu var. Açmanız sınırsız. Yani size kalmış. Boey Sanchez geldi U C L'den. Yani her türlü toplanırdı aslında. Neyse, bizim işte e, asıl önemli olan Bu Goat'ı çıkarmak. Yani doksan beş nedir Konami? Öncelikle sana buradan sesleniyorum. doksan beş nedir be? Vallahi doksan beş nedir abi ya? Yani o kadar oyuncu getiriyorsun. Yani Cristiano Ronaldo geliyor koskoca doksan beş getiriyorsun. Tabii yaşı da var da. Ha bari doksan dokuz getir. Yani millet mutlu olsun. Yani bende yok ama doksan sekiz e, getirmiş. Ayıp etmiş. Mbappe yüz oluyor. Kesinlikle kanat olarak oynar ama dengesi falan çok sıkıntı, bunu da tıraşlamışlar. Bilginiz olsun. Yani kart öyle çok iyi değil. Ben sadece sırf amacım Ronaldo arkadaşlar. Başka amacım yok. Gelelim taktiğe geçiyoruz. Arkadaşlar üç kez bunu döndürün. Tamam mı? Bak tek de atamayabiliriz. Bilginiz olsun ama çıkabilir. Bunu pozisyon olarak yapıyoruz. Ronaldo'ya şöyle bir özelliklerine bakıyoruz Ronaldo'nun. Haydi Ronaldo'yu tekte çıkarsak var ya çok güzel olur be. Sonra iki kez tıklıyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz arkadaşlar. bir, iki iptal. Üçüncü de anlaş dedik. Bakalım kim geliyor. Tek de Cristiano Ronaldo'yu bulabilecek miyiz? Kalbim kütür kütür atıyor. Haydi beş yıldız olsun. beş yıldız olsun. beş yıldız. Cristiano Ronaldo mu geliyor? Ve Mbappe geldi. Ücretsizden Kylian Mbappe. Tek atıyoruz. Kylian Mbappe'ye tek atıyoruz. Gördüğünüz gibi taktik çalışıyor arkadaşlar. Mbappe de çıkabilir demiştim sizlere. Mbappe geldi. Güzel. Kartı yoktu elimde. İyi oldu ama hedefimiz Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Hedefimiz Cristiano Ronaldo. Ee, ilk yüzlük oyuncuyu bulduk. Gördüğünüz gibi Kylian Mbappe geldi abi. Şimdi gelelim tekrardan taktiğimiz Cristiano Ronaldo'ya. Yine böyle bakıyoruz. Amacım Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Kalbim aşırı atıyor. Çok heyecanlıyım. Cristiano Ronaldo'yu istiyoruz Konami. Haydi bize getir o Konami. Cristiano Ronaldo'yu getir. Bu arada ilk döndürüşü yapmadım. Haydi bakalım. Ronaldo gelecek mi? yüz coins. İlk yüz coins'imizi harcadık. beş yıldız görelim lütfen. Lütfen beş yıldız görelim. beş yıldız. Haydi Cristiano Ronaldo mu? Bu kim lan?
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Kim? Carlson geldi, İsviçreli. Ah be. Tutmadı. Bu sefer tutmadı. Arkadaşlar totemde tabii ki e, şansınız yok. Yani şansınız varsa da yani şans da gereken bir şey arkadaşlar bu totem. Şans da istiyor. Bilginiz olsun. bir, iki, üç. Haydi Ronaldo.
Ronaldo geleceksin buraya. Haydi Cristiano Ronaldo, haydi. Gel abicim şuraya bak. Gel Goat, seni istiyoruz. Amacımız sensin. Amacımız sensin abi. Amacımız sensin. Amacımız ulaşmak istiyoruz. Haydi. Cristiano Ronaldo olsun. beş yıldız olsun da. Önemli olan o. beş yıldız ver bize. beş yıldız. beş yıldız. Haydi Ronaldo mu? Bakıyoruz. Cristiano Ronaldo mu? Ah be. Ya tam tutturduk ama Luke bakıyor geldi. Ama iyi gidiyoruz. Ronaldo yine çıkmadı ama iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ve son bir hakkımız. Cristiano Ronaldo gelmezse burada da harbiden videoyu kapatırım arkadaşlar. Yani Ronaldo'yu istiyoruz. Çok kritik abi. Son şansımız Cristiano Ronaldo. Yakalamak için son şansımız Goat. Lütfen gel. Lütfen. Ama güzel gittik yani. Ronaldo'yu yakalamak istiyoruz. Haydi Cristiano Ronaldo. Lütfen gel. Lütfen. Sana ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var Cristiano Ronaldo. beş yıldız ver. beş yıldız. beş yıldız. Cristiano Ronaldo olsun. Değil. Ronaldo'yu bulamadık maalesef. Otamendi, Allah belanı versin seni ya. Niye geliyorsun ya? Otamendi sen değil. Bize Ronaldo lazımdı.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Sertaç yeter be kardeşim ya. Baba büyüksün, yakıyorsun baba.
Kötü oldu. Çok kötü oldu. Yani e, koskoca Ronaldo'yu beklerken bunun gelmesi tabii ki üzdü. Bu arada Gvardiol da çok iyi buradaki. Bilginiz olsun, doksan dokuz oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. E, bakalım o kadar totem yapmıştık ama neyse ki Mbappe'yi bulduk. O da bir e, artısıdır arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyidir. Hangisiydi? Şu muydu abi? Şuna basıyorduk. Evet. Luke Bakio'yu da bulduk. Otamendi. Bir de şu kanat oyuncusunu bulduk. Bu Carlson şeydi ya, biraz hızlıydı bayağı. Aynen. Ama dengesi falan hiç yok. Ha, driblingi varmış yani, top sürmesi falan. Bu adamın ortası falan vardı ama orta şey değil. on numara gelmiş. Yani tek sıkıntısı o. Yani beklerken bu tabii ki üzdü arkadaşlar. Yani Ronaldo bekliyorduk. Yani elin çıkan adamla bak. Neyse zaten bizim Ronaldo'cu olduğumuz için bize vermemesi yani yüzde yüz bu arada, onu da bilginiz olsun. Ronaldo fanıysanız kesinlikle ya Mbappe çıkar ya başka bir şey. Ama en azından ücretsizden arkadaşlar amaç taktiği yaptık ve yüz Mbappe çıkardık.
Yani taktiği yaptığımız zaman e, ücretsizden Mbappe geldi. Demek ki taktik işe yarıyor. Ama diğer türlü yani üç dört defa deneyince taktik işe yaramıyormuş. Onu anladık. Ama sonuç olarak yani Lukebakio iyidir. E, Mbappe iyidir. Otamendi eh. Yani otuz beş yok edici ama yani çok da kötü değil arkadaşlar. Şuralar doksan dokuz yani doksan falan. Hızı, jumping'i var, kafası var, sıçraması iyi. Ee, hızı kaç acaba? Yani yetmiş dokuz. Hız nerede dayı bunun? Bunun burada ha, hız şuraymış, altmış yedi altmış dokuz yani ama yine de fena değil. Hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Ee, Instagram, TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, böyle taktik videonun devamı için e, videoya otuz artı beğeni gelirse sevinirim. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my.